Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Appium Inspector üzerinden bir uygulamanın kodları nasıl alınır onu göreceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Appium Server indirdim arkadaşlar. Ayarlarımız bu şekilde. Advanced ayarları da görelim. Şöyle. Reset olarak ulaş, e, seçebiliyorsunuz. Buradan kolayca her startta yeniden başlar arkadaşlar. Start yapıyorum. Şu an Appium Server açık arkadaşlar. Appium Inspector'e geçiyorum. Burada yine aynı ayarlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burası da önemli. Bu şekilde. Şu an versiyon bende bu şekilde. Ben hızlı olması açısından yazdım. Buraya yazdıklarımız sağ tarafa geçiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Cihaz bilgileri burada. Android Pixel üç emülatör numarası on iki. Bu package numarası arkadaşlar. Ne yapacağız? Google hesap makinesine buradan tıklatayım arkadaşlar. Burada bir işlem yaptıracağız. Bunu açmaya çalışacağız. Oradaki koda ulaşmaya çalışacağız. Bu işlemi nasıl yaptırıyoruz? Veya dokuz ile altıyı toplayacağız örnek. Nasıl yapacağız? O kodları nasıl alacağız? Bunları yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Server'ı başlattım. Emülatör hazır. Emülatör hakkında da bilgiler burada. Bu package name'i nereden aldık? Bu hesap makinesi yoksa arkadaşlar yine Google Play Store'dan şuradan indirebilirsiniz. Bazılarında oluyor, bazılarında olmuyor. Daha sonra bu bilgileri de A P K Info diye bir program var. Yine Google Play Store'dan indirdim. Burada aratabilirsiniz veya kalkülatör hesap makinesine ulaşacağız. Buradan gördüğünüz gibi paket, e, package numarasını aldım. Altında yine activity var. Burada activities'e geliyoruz, tıklıyoruz. Gördüğünüz activity numarasını da buraya yazdım. Diğer özelliklerini de buraya yazdım. Evet, başlangıç konumunu alıyorum. Emülatör hazır. Server hazır. Burası da Appium Inspector startını veriyorum arkadaşlar. Bakalım. Server çalışmaya başladı sol tarafta. Şu an hesap makinesinin açılması gerekiyor. Evet, açıldı. İki ekranda gördüğünüz gibi eşleşti. Mesela emülatörde dokuzu tıkladım arkadaşlar. Buraya gelmez. Buradan refresh yaparsanız aynı ekran buraya gelir. Ama burada tıklarsanız mesela altıyı tıkladım. Tab yaptım. Otomatik bu tarafa geçer. Şu an ikisi birbirini server üzerinden görüyor. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Kodları almak istiyoruz. Yani bir uygulamada kullanacağız. Örneğin Java veya C Sharp'ta bu kodları, bu işlemi yaptırmak istiyoruz. Ben örnek olarak arkadaşlar dokuzda altıyı toplatıp on beş sonucunu almaya çalışacağım. Sekmeleri tanıyalım. Burada Select'ten seçerseniz arkadaşlar direkt seçiyoruz. Sonra tab yapıyoruz. Şuradan da direkt tek tıklamada işlemi yaptırabiliyoruz. Ben bunu kullanacağım.
Buradan e, kodları almak için arkadaşlar Start bölümüne başlıyoruz. Yani record yapacağız. Kırmızı buton aktif. Geliyorum. İlk dokuzu seçiyorum. Şurası da, burayı da tanıyalım. Buradan da I D'lere ulaşıyoruz veya locate'e ulaşıyoruz. Yani bu butonun özelliklerine ulaşıyoruz arkadaşlar. Kodumuza nasıl aktaracağız? Accessibility I D olarak mı, I D olarak mı, expect olarak mı? Kısaca dokuzu tıkladım. Sonra Tab'e basıyorum arkadaşlar. Yani seçiyorum. Ondan sonra tıklamayı yapıyorum. Kısaca. Artıyı tıklıyorum. Buraya yeniledi. Yine tab yapıyorum. Seçtiğim sol taraftaki hepsini tab yaptırmam gerekiyor. Altıyı tıklatıyorum. Tab yapıyorum. Eşittir'i tıklıyorum. Yine tab yapıyorum. Gördüğünüz gibi mesela eşittir'in özellikleri geldi buraya. Tamam. Şu an kaydı durdurabiliriz. Kaydı durdurdum. Burada gördüğünüz gibi record bölümü var. Buraya geliyoruz. Şu ana kadar yaptırdığım, yani record'dan yaptığım bütün işlemler buraya geldi arkadaşlar. Ne olarak geldi? Şu an C Sharp seçili. O olarak geldi. Buradan Java yaptığınızda otomatik değişir. I D'ler sabit ama ulaşım aracı, yani koda göre çeviriyor arkadaşlar. Çok güzel bir özellik. Buradan seçip de alabilirsiniz istediğinizde veya şunu tıklarsanız copy yaptığınızda direkt kopyalayıp istediğiniz dosyaya yapıştırabilirsiniz. Evet, ikinci özellik de arkadaşlar, bu yaptığımız işlemin kodunu aldık. Tüm dosyanın kodunu almak istiyorsanız Session Information bölümüne geliyoruz. Aşağıda arkadaşlar en alt bölümünde komple, yani C Sharp için sınıf nasıl oluşturuldu, yani class olarak nasıl oluşturuldu, bütün kodları buraya veriyor arkadaşlar. Ben denedim, çalıştırmadı ama sizde çalışabilir. Bilmiyorum, belki de ayar sorunu vardır. Java olarak da tekrar çeviriyor. Yani kütüphanesi dahil bu şekilde bütün kodları veriyor. Bunu da kullanabilirsiniz. İki bölüm çok güzel arkadaşlar. Kullanmanızı öneririm. İşlemleri kaydettiğiniz yerden itibaren buraya alır. Burada da bütün kodlara ulaşabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa aşağı yazabilirsiniz. Teşekkürler.